Şeker var. Tamam, ekmek var.
Hayırlı iftarlar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilikler versin. Merhabalar. Eyvallah hocam. Sağ olun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tabakları değiştirmesinler, plastik getirsinler dediler.
Merhaba.
İftarlar, Ramazan ayımızın e, hayırlara vesile olmasını bir kez daha temenni ediyorum. Bu sene biraz buruk e, girdik Ramazan'a. Bayrama da biraz buruk gireceğiz ama inşallah e, hızlıca toparlanacağız ve inşallah kaldığımız yerden millete, memlekete, hizmete bütün seksen beş milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak devam edeceğiz. Osmaniye'miz bu anlamda hakikaten e, metanetini, vatan sevgisini, çalışkanlığını, şefkatini, cömertliğini ispat etmiş bir şehirdir. Ve e, depremin yaralarını da Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hızlıca saracağız ve bir an önce Osmaniye'miz tekrar o Cebeli Bereket'in bereketli kısmına e, ulaşmış olacak. E, ben hepinize e, tekrar Ramazan ayınızı kutluyorum. E, ve iyi bayramlar diliyorum şimdiden. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teyzeciğim nasılsın? İyi misin? Allah'a şükürler olsun. Çok şükür. İyi misiniz? Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Rabbim kabul etsin inşallah ibadetlerimizi, oruçlarımızı, dualarımızı, dua edelim birbirimize. Hoş bulduk. Nasılsın amcacığım? Allah iyilik versin. Çok şükür, çok şükür. Sağlığımız, sıhhatimiz iyi. Biraz gönlümüz kırık işte. Depremden dolayı geziyoruz. Bugün de Hatay'daydık. Yine bir şey. Amin, amin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ben inşallah.
Böyle bir vali atandığı için yemin ediyorum sana elini öpmek lazım.
Şuraya. Aa, eyvallah.
Vallahi billahi ben öyle biliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cümleten yani.
Valimiz halkıyla, milletiyle beraber.
Çok çok teşekkür ettim.
Allah razı olsun.
Halkıyla, milletiyle, canla,
Geldik geleli belki
Allah razı olsun.
başla beraber.
on sefer yokladı, on sefer.
Kardeş değil mi? Abiyle abla. <laughs> Onlar kaçıncı sınıftalar?
Oğlumu sıkıntıda ve darda çocuklarımı, evlatlarımı bırakmadınız. Allah bin kere razı olsun. Sayın Valim de ona keza eli hep üzerimizdeydi.
Benim büyük bir ailem varmış. O da aile ve sosyal politikalarmış. Allah razı olsun. Ben eşimi, çocuklarımı hepsini kaybettim. Bir ben kaldım.
Of.
Sayın Valimiz Allah razı olsun.
Allah sabrınızı arttırsın, ecrine nail etsin.
Amin. Amin. Sağ olun. Teşekkür
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Depremde vefat eden kardeşlerimize rahmet eyle. Onları Peygamber aleyhissalatu vesselamın komşuluğuna nail eyle. Ya Rabbi kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Ve bir ziyaretimiz olan şehit kardeşimize rahmet eyle. Makamını âli eyle. Peygamberimize komşu eyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hadi dikkat edin kendinize, üşütmeyin, tamam mı? Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Başkanım görüşürüz.